Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden, yeni bir günden herkese selam olsun. Dışarıda hava fena arkadaşlar. Bayağı bir yağmış, hala yağıyor. Ben de erkenden uyandım. Alişimin kahvaltısını hazırlıyorum. Ondan sonra şöyle gidelim mutfağa. Krep çırptım. Ee, krep yapıyorum. Günaydın kocacığım.
Günaydın arkadaşlar, günaydın.
<laughs> Krep hamuru çırptım. Şimdi tavamı da ocağa koydum. Ondan sonra hemen şimdi kızartmaya başlayacağım. Pişirmeye başlayacağım. Akşamdan yapayım dedim ama akşamdan yapamadım. Yani yattım canlı yayın sonrası. Şimdi unumu falan da kaldırayım. Diğer malzemelerimi de çıkarayım. Sonra afiyetle kahvaltısını yapsın bakalım benim Alişim de Caner'cim de. Şöyle tek tek kızartıyorum arkadaşlar. O tavada olan üçüncü. Onu da kızarttıktan sonra e, zeytinimi peynirimi de çıkarmaya başlayacağım. Çayımı demledim. Şöyle. Sabah çayı da güzel oluyor valla. Şöyle yağmur yağarken daha da bir güzel oluyor. <laughs> Hadi ben devam ediyorum. Masamı hazırladım arkadaşlar. Kreplerimi kızarttım. Bu en sonuncu hep böyle fazla kızarır zaten. Tabaklarımı da hazırladım. Ali şimdi çaylarımızı koydu. Yemeğe başladı bile çünkü işe gidecek. Caner'cim de derste. Onun tabağını da şimdi hazırlarım. Hemen odasına veririm. Güle güle kocacığım. Hayırlı işler. Allah'a emanet ol.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Ara beni eksik için. <laughs>
Mesaj
Azıcık indir gözünde. Maskeni indir azıcık. <laughs> Hadi güle güle. Ütülenecek çamaşırlarımı getirdim. Ütü masamı, ütümü getirdim arkadaşlar. Caner'cim bay bay yap teyzelerine. <laughs> E, ütü masamı, çamaşırları getirdim arkadaşlar. Mutfağımı topladım. Caner'cim şu an molada, bilgisayarda teyzeleri, el bezlerim orada kalmış. Artık evimizin normal hali arkadaşlar. Siz de bizimle beraber bizim evimizde yaşıyorsunuz. Beraber e, günlerimizi geçiriyoruz. O yüzden hiç çekinmiyorum yani böyle orada bez kalmış, burada şu olmuş, bu olmuş diye hiçbir çekineceğim bir şeyim yok açıkçası. Ev hali çünkü. E, her yeri derli toplu görüyorsanız şüphe edin arkadaşlar. <laughs> Böyle cheesy'yi de açmış. Yesin çocuğum. Az önce bana diyor ki anne ne yemeği yapacaksın diyor. Daha yemeğe karar vermedim dedim. Makarna kaldı mı akşamdan dedi. Makarna da kalmadı çocuğum dedim. Vallahi bilmiyorum artık yemek e, yemeği de düşünmem lazım bir taraftan ama öncesinde ne yapacağım biliyor musunuz?
Öncesinde güzel bir kahve yapacağım. Yine çok yorgun görünüyorum. Bu sabah kalktım erkenden arkadaşlar. Bu sabah kahvaltıyı hazırladım, gördünüz. iki üç gündür kalkamıyordum. Ee, Aliş'e işte işe uğurladım. Çok şükür Rabbime. Allah'ım her gün böyle kalkıp hazırlığı yapıp göndermeyi nasip eylesin. Ee, şey ne diyecektim kız, unuttum. Ha, kahve yapacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir kahve yapalım beraber. Kahvemizi içelim. Ondan sonra da ütünün başına, sonrasında da ne yemeği yapacağıma karar vereceğim. İnanın yüzüme krem bile sürmedim. Aloe vera sürdüm birazcık. Ee, az gideyim bir yüzüme krem de süreyim. Ondan sonra da kahvemi yapayım. Üstümü değiştim arkadaşlar. Yüzümün kremini sürdüm. Saçımı da topladım. <laughs> Geldim karşınıza. Ee, sivitime şöyle bir bulaşık deterjanı gibi bir şey sıçramış. Bulaşığımı elimde yıkadığım için e, böyle tabaklarımı falan elimde yıkadım. Sıçramış üstüme, onu da değiştirdim. Şimdi koydum, e, sütlü kahvemi yapmaya başladım. Sütlü kahve yapacağım. Şimdi ocağa da koyalım. Bir güzel kahvemiz pişsin. Ondan sonra kahvemi içtikten sonra şöyle geçeceğim ütünün başına. Bir güzel ütümü de yapacağım. Sonrasında da yemek içine geçerim herhalde. Ocağa koydum. Ee, bunun böyle köpük alma falan derdi yok. Bir kaynasın. Ondan sonra hemen şöyle fincanıma dökerim. Afiyetle de içerim inşallah. Kahvemi aldım geldim. Kahvem orada dursun. Ütümü çalıştırdım. Suyunu koydum. Kıyafetleri e, masaya koydum. Şurada da var. Şimdi sırasıyla ütüleyeceğim. Lokum. Kızım. Lokum da dolanıyor buralarda. Evet, yağmurlu e, dışarıyı seyretsin çocuğum. Yağmuru seyretsin bakalım. Çok seviyor oradan dışarıya bakmayı. Neyse, şu ütüm böyle felaket buhar atarken hemen ütüme başlayayım. Ütümü bitirdim. Ütüm an itibariyle bitti. Alişim geldi. Hoş geldin hocacığım.
Hoş bulduk kardeşim.
Geldi, faturalara bakıyor. Ne kadar gelmiş faturamız?
yüz kırk beş lira. Elektrik.
E, diğerine?
Ha, binanın bir yönetici.
Ha, yönetici olduğu için arkadaş <laughs> binanın faturalarını da takip ediyor. Dediğim gibi ütüm bitti. En son mutfak örtümü, runner'ımı ütüledim. Şimdi bunları dolaba yerleştireceğim. Fincanı gören Aliş dedi ki kahve mi içtin? Dedim içtim, istersen sana da yapayım dedim. Olur dedi. Şimdi ona kahve de yapacağım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Tavuk istedim Aliş'ten. Onu da göstereyim size. Tavuk istedim. Yemeğe de girişeceğim tabii. E, haşlayacağım bunu. Tavuk kapama yapacağım. Yumurta almış. Ben şunu kapatayım. Heh. Yumurta almış, ekmek almış. Böyle. E, şu şey işini halledeyim arkadaşlar. Ondan sonra ütü işini halledeyim. Kıyafetleri yerleştireyim. Hemen mutfağa gireceğim.
Aliş'in kahvesini hemen koydum ocağa. Şimdi onun kahvesini verdikten sonra ne yapacağım? Yemeğime girişeceğim. Tavuğumu falan bir yıkayacağım. Sonrasında ön hazırlığını yapmış olacağım işte arkadaşlar. Konuşamadım bir an. <laughs> Olur değil mi arada öyle konuşamadığımız falan. Hemen şimdi kaynasın, dökeyim cezveye. Ondan sonra da afiyetle içsin inşallah. Buyurun efendim. Buyurun, kahveniz hazır.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Afiyet olsun canım benim. Ne demek, ne demek.
Ellerine sağlık.
Görevimiz, görevimiz. Sen Caner'le ne yapacaksınız şimdi?
Takılacağız.
Ha, ya kitap okuyacaklar ya da test çözecekler. Ya da <laughs> ya da film izleyeceklermiş. Takılıyorlar baba oğul. Ben de şimdi mutfaktayım işte arkadaşlar. Şu tavuğa bir el atalım bakalım. Yemek hazırlığıma başladım dediğim gibi arkadaşlar. Pirincimi çıkardım ama pirincin içinde şöyle hmm, nereden bulayım? Şurada. Hah, kaybettim. Şöyle. Hah, şöyle böyle hmm, tohum gibi bir şeyler var. Onu şimdi temizliyordum arkadaşlar. Şöyle şöyle işte. Şöyle göstereyim. Hı. Onu temizliyordum. Şöyle yap, şey yapıyorum. Böyle döküyorum. Düşenleri de alıyorum içinden. Çünkü ıslandığı zaman seçmesi çok zor oluyor. Daha zor oluyor. O yüzden şöyle döke döke bakıyorum işte. Tenceremi de çıkardım. Bakın şurada. Tenceremi de çıkardım. Burada şimdi tavuğumu hemen atacağım. Üzerine de dökeceğim. Suyu yarım saat falan pişireceğim bakalım. Bir halledeyim kızlar. Bir halledeyim. Yemeğim de bir taraftan pişsin. E bunu da e, suya ıslayacağım tabii, biliyorsunuz pilav yapmak için. Hemen şu tavuğumu bir yıkayayım. Tavuğu düdüklüye koydum. Pirincimi de ısladım arkadaşlar. Vallahi şu an ne yapacağımı bilemedim. E, çünkü tavuğun haşlanması lazım. E, pirinci de sonrasında kavuracağım tavuk haşlandıktan sonra. Azıcık oturayım bari ben. Tavuk haşlanana kadar ben de dedim azıcık sohbet edeyim bari sizle dedim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki o Yeliz Hanım saç baş yapılmış, kıyafet değiştirilmiş. Instagram'a da yaptığım yemeğin videosunu çekmeye çalışıyorum. O yüzden bu kıyafetleyim arkadaşlar. Açıklamamı da yapayım. Diyeceksiniz ki şimdi Instagram'a süsleniyorsunuz, püsleniyorsunuz. Bize geldiğiniz zaman e, bir şey yapmıyorsunuz mu diyeceksiniz bana. Ne diyeceksiniz bilmiyorum ama orayı da böyle bir arada götürmeye çalışıyorum arkadaşlar YouTube'la beraber. Gidiyorum, geliyorum, saç değişiyor, baş değişiyor, kıyafet değişiyor. Ama bunlar da böyle hani dışarıda giymeli kıyafetim olduğu için çoğunluğu evin içinde iş yaparken giymek çok doğru gelmiyor. Sadece böyle fotoğraflık, videoluk Instagram için.
Öyle işte. Ay vallahi yoruldum bugün desem. Yorulacak çok da bir şey yapmadım gördünüz ama e, ütü yapmak yordu beni aslında. Ayakta dikilmek belimi ağrıttı yine. Belimde bir sıkıntı var ama çözemedim arkadaşlar. E, biraz da araştırdım. E, böyle bel kaslarını güçlendirecek hareketler falan diye. Bazı şeylerin kıymetini elimizden gitmeden bilmek lazım arkadaşlar. Bedenimize iyi bakmamız lazım. Tenimize, cildimize iyi bakmamız lazım. Her ne kadar bu kadar koşturmacanın içinde yetişemesem, yapamasam da tam olarak üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum işte. Böyle durumlar böyle. Tavuk haşlanırken dedim geleyim de azıcık iki çene çalayım, sizde iki laf edeyim istedim. Sizler neler yaptınız? İnşallah güzel, keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Gününüz güzel geçiyordur ya da İnşallah güzel, keyifli bir gün geçirirsiniz arkadaşlar, sağlıkla, sıhhatle. Çünkü bazı arkadaşlarım videoları sabahleyin paylaşmamı istemiş. İnanın e, ayarlayabilsem, yetiştirebilsem sabahleyin saat dokuz diye ayarlayıp öyle uyumak istiyorum videolarımı ama yetiştiremiyorum. Az önce e, Caner'le Aliş de gel, geldi, dedi ki hani yemek dediler. Dedim daha yeni koydum, yeni mi koydum falan filan, biraz da sitem ettiler bana. İnanın hiçbir şeye yetişemiyorum bu ara. Rabbim sağlık versin de hepsini yaparız, hallederiz. Çok fazla videoyu da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok fazla videoyu böyle izlerken sıkılın da istemiyorum. Kısa kısa böyle parça parça çekip e, paylaşmak istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu da e, gerçekten bilmek istiyorum. Gerçi kısa çektiğim zaman kendime daha çok zaman ayırabilirim ama uzun olduğu zaman düzenlemesi şunu bunu birazcık daha e, oyalayıcı olabiliyor. Kaç gündür elime el işi almadım. Ya bir zürafa çekmişimdir, ya iki, ya üç, ya beş, yani onu geçmemiştir yaptığım. Kim var orada? <laughs> Ne zaman kim var orada desem Cansucuğum ben diyor. İnanın böyle kendime de vakit ayırabilsem, şöyle akşamlara oh deyip ayağımı uzatıp e, televizyonumu izleyebilsem rahatça. Bu da benim eksiğim aslında. Her şeye yetişmeye çalışıyorum ama böyle eşimle oturup doğru düzgün bir çay içemiyorum gibi oluyor. Neyse ben şimdi e, bu kadar sohbet yeter. Gideyim bakayım mutfağa, belki salatamı yaparım önden. Çünkü e, tavuk kapamayı tavuk kapama yapıyorum. Pirinci de böyle kavuracağım. Ondan sonra efendim
Anne. Ankara tava yapsana.
Ankara tava için geç kaldım bebişim.
Görünür müyüm baksam?
Görünürsün evet.
Tamam bak.
<laughs> Cansu ev haliyle görünmek istemedi. Şey, e, pirinci kavuracağım pilav yapar gibi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki birçoğunuz yapıyordur. Pirinci kavuracağım. E, borcama dökeceğim. Onun üzerine de tavuğu koyacağım. E, suyunu da koyacağım. Ama pirinci baharatla kavuruyorsunuz. Karabiber, kimyon ve soğanla kavuruyorsunuz böyle tereyağlı.
Tavuğu da pirincin ortasına işte tepsiye koyuyorsunuz. Aslında bunu bütün tavukla değil de böyle bagetle falan da yapanlar var. Kalçayla falan da yapanlar var. İsterseniz bütün tavuğu da parçalayabilirsiniz. Sonra tavuğun üzerine böyle salçalı yağlı su sürü, salçalı yağlı karışım süreceğim işte böyle hafif suyla açıp e, nar gibi kızarsın diye. Ondan sonra e, pirincin suyunu da ekleyeceğiz normal pilav yapar gibi. Fırına süreceğiz. Ben videoda çekeceğim bunu aslında ama şimdi anlattım her şeyi. <laughs> Anlatmış olayım. Şöyle şöyle yaptım diye söylerim yine. Fırına süreceğiz, pişireceğiz. Ondan sonra çıkınca da üstüne tepsi kapatacağız. O kıtır kıtır olan pirinçler de yumuşamış olacak. Artık sustum, gidiyorum. E, mutfağıma işlerimi falan halledeyim. Tavuğu tencereden bütün çıkarmak istiyordum. Amacım bütün çıkarmaktı ama <laughs> parçalandı. Hemen şöyle aldım pilavımı buraya arkadaşlar. Üzerine de tavukları e, böyle parça parça koyacağım artık. Çünkü çok güzel haşlanmış. Heh, burada da minnoşlar var teyzeleri. Bakın. Oynuyorlar orada. Heh, annesi de devam etsin yemeğine. Şimdi tavukları koyalım üstüne. Sonra suyunu da pilav yapar gibi bire bir buçuk kullanacağım. Burada iki bardak iki fincan var. Hemen halledeyim şu işi. Tavukları koydum pirinçlerin üzerine. Şimdi suyunu da ekleyip üstü açık bir şekilde fırına süreceğim ama öncesinde salça ve yağ süreceğim tavukların üzerine ki şöyle nar gibi kızarsın. Salçalarını da sürdüm. Cansucuğum da şöyle tencereyi eğdi bana. Şöyle üç bardak üç fincan su koyacağım. Şöyle kenardan kenardan koyalım. Salçaya dokunmasın çok fazla. üçe tamamlayacağım arkadaşlar. Masamı hazırlamaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Salatamı yaptım. Havucu böyle minik minik doğradım. İki, iki parça da patatesim vardı. Patatesi de ekledim salataya. Sonra şeyi de çıkardım fırından. Şöyle tepsi kapattım üzerine. Ee, birazcık böyle buharında yumuşasın pirinçler diye. Zaten tavuk kapama da bundan dolayı, ismi bundan dolayı böyleymiş arkadaşlar. Çıkınca üzerine bir şey kapatıldığı için e, tavuk kapamaymış ismi. Şimdi birazcık dinlensin, birazcık dinlensin. Masam hazır arkadaşlar. Kediler takır takır evin içinde koşturuyor. Evet, tavuk kapamamız bu şekilde fırından çıktı. Salatam, ayranım. <laughs> Şunu doldurmamışım, onu da doldurayım. Afiyet şifa olsun inşallah arkadaşlar. Allah'ım bereket versin, Allah'ım olmayanlara da versin. İnşallah. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ben şöyle koltukta oturuyordum. Kocacığım, Alişim bisküvimizi, çayımızı getirdi.
<laughs> Cansucuğum da kedi terbiye ediyor şurada. <laughs> Tekrar o sesi çıkarır mısın? Vurursun sonra hayvana. Üzüm kuşumuz da burada yerde yatıyor. Lokum da oynuyor. Dizimiz başladı. Şimdi böyle ailece çay keyfi yapıyoruz. Üzüm hoş. Üzüm.
Nekro.
Üzüm oğluşum. Heh, bunlarla oyalanıyoruz işte. Herkes kendi kafasına, alemine göre yaşıyor. Ama şu iyi oldu. Vallahi uyudum, uyuyacağım burada ben. Kocacığım getirmiş çayımı sağ olsun ya, Allah razı olsun vallahi. Adamı geçmeç yemek yediriyoruz ama sağ olsun. <laughs> Sağ olsun, hiçbir şey eksik etmiyor. Arkadaşlar yedik içtik. Artık herkes odasına çekilmeye başladı. Ali, Caner falan kedileri aldılar gittiler. Ben de şöyle el işimi yapıyorum. Ay buradaydı. <laughs> Onu gösteriyorum sandım bir an. El işimi yapıyorum böyle. Artık vedalaşmak için geldim. Benim de çok uykum geldi. Çok yorgunum, yine uykusuzum. Ben de hemen gideceğim. Azıcık daha el işi yapıp gideceğim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.